Bana bak. Benimle konuşurken üslubuna dikkat et. Sana alan tanıdım diye tepeme çıkma. Ben bu şirketin sahibiyim. Ada. Şirkette başarısız olursa Ada gider. Adayla beraber senin başeditörlüğün de elinden gider Tuğçe.
Hem yazımı yazacağım hem de Bora Bey o söylediği lafları tek tek yedireceğim.
Eğer Ada bu röportajda başarısız olursa bunun sonuçları hepimizi üzer Tuğçe. Belki de sadece Tuğçe üzülür.
Ailenin su ve yağ olduğunu, asla birbirine karışamayacağını göstermemiz lazım.
Ay bizim bir planımız mı var?
Tabii bizim bir planımız var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Baht Oyunu dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Meltem Bora'nın annesi için gelmiş olsa da, başka kişiler ile bağlantısı vardır. Meltem Bora'yı elde etmeye çalıştığını göreceğiz.
Adanın Meltem'i kıskanma sahneleri izleyiciyi ekranlara kilitleyecektir.
Ada Meltem'in oyunlarını ortaya çıkardığında, Bora Meltem'i kovacaktır. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.